Rusya ve Estonya arasında filmleri aratmayan bir ajan değişimi gerçekleşti. Sınırda buluşan istihbarat servisleri tutuklu olan ajanları karşılıklı olarak birbirlerine teslim etti.
Rusya ve Estonya ellerinde tutuklu bulunan ajanları karşılıklı anlaşmayla takas etti. İstihbarat servisleri tarafından iki ülkenin sınırındaki bir köprüde yapılan takas film sahnelerini aratmadı. Ajanların değişimi iki ülke arasında uzun süren müzakerelerin ardından gerçekleşti. Estonya, Eston Kohver karşılığında Aleksey Dressen'i Rusya'ya teslim etti. Eston Kohver bu yıl Rus güvenlik güçleri tarafından sınıra yakın bir bölgede silahlı olarak yakalanmış ve 15 yıl hapse mahkum edilmişti. Estonya, Kohver'in kendi topraklarından çıkarılarak gözaltına alındığını savunuyordu. Rusya ise bu iddiayı yalanlıyordu. Takasa konu olan diğer kişi Aleksey Dressen ise devlet sırlarını Rusya'ya sızdırmaktan suçlu bulunmuştu. 2012'den beri hapiste olan Dressen gerçekleştirilen takas sayesinde Rusya'ya döndü. Rusya'nın Baltık ülkeleriyle ilişkileri bu ülkelerin 2004'te Avrupa Birliği ve NATO'ya katılmasının ardından oldukça gergin. Rusya'nın Kırım'ı ilhakının ardından ilişkilerin daha da gerildiği belirtiliyor.